Selamun aleyküm arkadaşlar. Emoş'un mutfağına hoş geldiniz. Bugün cennet çorbası yapacağım. Tavuklu. Malzemelerim: bir adet soğanım, iki diş sarımsağım var, bir patatesim var, beş kaşık mısır unum var, bir kaşık tereyağım var, bir kaşık sıvı yağım var, iki tane butum var. İnce ince diktim onu. dört bardak tavuk suyum var, beş bardak normal suyum var, bir yemek kaşığı tuzum var, bir tatlı kaşığı da karabiberim var. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Sıvı yağımı koydum. Soğanımı, sarımsağımı da koydum. Şöyle bir çeviriyorum. Şimdi tereyağımı koyuyorum. Patatesimi, tuzumu, karabiberimi koyacağım. Şöyle bir karıştıracağım. Bir kavrulacak güzelce. Evet, şimdi mısır unumu koyuyorum. Güzelce mısır, mısır unumu bir kokusu çıkana kadar bir beş dakika kavuracağım arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kavrulması lazım. Bu aromasını ona güzel veriyor. Çok güzel bir şekilde kavuracağım. Evet, çok güzel bir şekilde unum kavruldu malzemelerim, malzemelerimle birlikte. Şimdi tavuk suyumu ilave edeceğim. dört bardak tavuk suyum vardı burada. Bunu ilave ettim. Evet arkadaşlarım, şimdi burada da beş bardak suyum vardı. Onu da koydum. Ee, az önce ben şimdi üzerine yakacağım tereyağını söylememiştim. En sonunda çok az bir şey, bir kaşık tereyağı ya da sıvı yağ ne istiyorsanız üzerine de kırmızı toz biberi yakıp üzerine dekor olarak e, sunacağım. Evet, şimdi suyunu verdim. Şimdi bunu suyun pişmesini bekleyeceğim. Pişecek. Sonra blenderdan geçireceğim. En son tavuklarını ekleyeceğim. Evet, şimdi çorbam pişti. Ben şimdi çorbamı blenderdan geçireceğim. Ama biliyorsunuz blenderımın sesi çok çıktığı için ben blender'ı burayı dinlettirmeyeceğim size. Evet, şimdi çorbamı bakın blenderdan geçirdim. Gayet çok güzel. Böyle bile içilebilir. Yani isteyen tavuk koyabiliyor, koyuyor. Ben ama tavuk koyacağım bugün. Tavuklusunu yapacağım. Şimdi şöyle bir beş dakika daha kaynatacağım tavukla birlikte.
Evet, benim çorbam pişti. Bakın şöyle tavuklarımı da ekledim. Bir taşım kaynattım. Şimdi altını kapatacağım onun. Ben şimdi servisini yapayım. Evet canlarım, çorbam hazır. Çorbam bu şekilde. Ben e, içine tavuk da koydum. Çok güzel bir çorba. Çok böyle doyurucu. E, çok da yarayışlı. Hani beyaz un yok içinde. Genelde beyaz unla yapıyorduk. Bu mısır unuyla yaptım. Evet, tarifimi beğenirseniz videomu sonuna kadar izle, izleyip beğeni yaparsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız, beni desteklerseniz, Allah hepinizden razı olsun. Destekleyenden de desteklemeyenden de. Allah'a emanet olun. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Hayırlı günler diliyorum.